Merhabalar. Posta Kobi T V ekranlarında sunduğumuz yeni bir sağlık karnesi programı ile birlikteyiz. Bugün de çok merak edilen bir konuyu çok kıymetli bir konuğumla beraber tartışacağız ve çok önemli kafanızda yer edinen sorulara cevaplar arayacağız. Ben hemen konuğumuza dönmek istiyorum. Hocam hoş geldiniz.
Evet Ahmet Hocam.
Öncelikle sizi tanıt-, tanıtayım ben. Medicine Hospital'dan e, üroloji uzmanı Profesör Doktor Ahmet Hamdi Tefekli hocam. E, tekrardan hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk Ahmet Hocam.
E, destek olduğunuz için bugün eminim izleyicilerimize çok güzel bilgiler aktaracağız.
Ben teşekkür ederim.
Hemen ben direkt konu başlığımızı da söyleyeyim. Bugünkü konu başlığımız prostat. Niye prostat? Çünkü özellikle erkeklerin e, en önemli sıkıntılarından bir tanesi. Tabii dolaylı yoldan hanımlara da bu e, bir şekilde yansıyor. Ve diğer bir noktada prostat kanseri erkeklerde en sık gözlenen kanserlerden bir tanesi. Tabii bunların ayrımlarını yapmamız lazım. Bunlar ne şekilde sinyal veriyor? Böyle bir giriş yaptıktan sonra hocam kısaca hemen şunu soruyorum. Prostat nedir?
Evet.
Yani prostatsız bir yaşam mümkün mü? Mesela prostat alınıyor sonuçta ameliyatta. Hani prostat olmadan biz yaşayabilir miyiz? Eğer böyle bir şey mümkünse profilaktik dediğimiz önceden elli yaşına gelen bir kişi prostatını aldırsın mesela.
Evet.
<laughs>
Şimdi aslında prostat çok önemli bir organ. Prostat bir üreme organı.
Evet.
Prostatımız olmazsa üreyemeyiz. Prostat e, sperme kadın yollarında, vajina ve uterusta besin sağlayan e, maddeleri sağlıyor. Çok önemli bir organ ürememiz, çoğalmamız, ilerlememiz için.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii yaş ilerledikçe, üreme çağı bittikçe her organın fonksiyonu nasıl azaldıysa onun da fonksiyonu azalıyor ve yapısal değişikliklere uğruyor.
Evet.
Bu yapısal değişikliklerden bir tanesi prostatın büyümesi ve işeme şikayetleri yaratması. Bir diğeri de daha çok korkulanı e, kansere.
Hı hı.
İki tür yaş ilerledikçe iki tür hastalık prostatta karşımıza çıkıyor. Az önce dediğim gibi prostatın büyümesi veya kansere.
Peki hocam kritik yaş ne? Mesela biz kalp hastalığına deriz ki kırklı yaşlardan sonra risk artar ama otuzlarda biz artık görmeye başladık. Mesela prostat için kritik yaş nedir? Biz hangi yaştan itibaren kontrol olalım ya da kendimizi tarayalım?
Evet. Şöyle altmış yaşında hastaların neredeyse yüzde ellisinden fazlasında prostat büyümesiyle ilgili şikayetler vardır. Ama bunların hepsi tedavi mi gerektirir?
Hı hı.
Hayır. Bir kısmı izlenebilir. Şöyle diyebiliriz, aslında kırk yaştan sonra prostat büyümesiyle ilgili şikayetler, prostat büyümesi e, mikroskopik düzeyde başlamakta.
Hı hı.
Ancak elli elli altmış yaşlardan sonra bunlar klinik olarak belirtiler vermekte ve önemli bir kısımda tedavi gerektirmekte.
Peki biz ne zaman şüphelenelim? Yani benim prostatım büyüdü mü, büyümedi mi? Yani biz hangi sıkıntıları yaşadığımızda biz doktora başvuralım?
Evet, bir kere prostat şu, ayırmak lazım. Prostat büyümesi ve prostat kanseri.
Hı hı.
Günümüzde prostat kanseri pek belirti vermeden konu, tanı konuyor. Esas bizim gizli tabii.
Yani giz-, gizli seyrediyor yani.
O tan, ya, tanı, tanılar ya da doktor geldiği sıralarda yapılan check-up'larda tanılar konulmakta. Esas bizim şikayetler prostat büyümesine bağlı şikayetler. Prostat büyümesi ve işeme bozuklukları hastayı doktora getiriyor. Bu şikayetler ne? Gece idrara kalkmaya başlamak, idrar tazinin azalması, sık idrara çıkmak, idrarını tam boşaltamama hissi, idrarda uzun süre tuvalette kalmak, kesik kesik işeme, çatallı işeme gibi şikayetler hastayı doktora getiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz bunun üzerinde yaptığımız tetkiklerde, muayenelerde işte prostat büyümesi mi, mesane bozukluğu mu, işeme disfonksiyonu mu veya prostat kanseri mi ayırıcı tanısına gidiyoruz.
Hı hı. Peki hocam büyümede yani temel tanı ultrason mu yoksa mesela basit hani kanda bir P S A bakılıyor ya, mesela P S A'nın normal olması prostatın normal olduğu anlamına geliyor mu?
P- evet. P S A prostattan salgılanan, prostat, prostatın spesifik adı da zaten öyle, prostat spesifik antijen. Yani memeden, e, yumurtalıklardan, testten de bir miktar salgılanıyor ama özellikle prostata spesifik bir o şey, e, madde, molekül.
Protein. Hı hı.
Esas işi aslında o da çok önemli. Spermin e, boşaldıktan sonra vajina ve uterus içinde sıvılaşmasını ve yumurtanın içine spermlerin girmesini sağlıyor. O da önemli bir molekül.
Hı hı.
Kanda yükseldiği zaman bu bize prostatın büyümesini veya prostatta iltihabi veya e, kötü bir prosesin olduğunu gösteriyor. O yüzden önemli bir belirteç. Çok önemli bir belirteç.
Ama şey diyebilir miyiz mesela diyelim P S A birin altında, yani bu kişide prostat büyüme, büyümüş olma ihtimali çok çok düşüktür diyebilir miyiz?
Aslında diyemeyiz. P S A, P S A'yı biz bir tarama testi olarak kullanıyoruz.
Diyemeyiz. Tarama testi olarak kullanıyoruz.
Tabii tarama testi. Yani esas olan hastanın şikayetleri, işeme basıncı ölçümü, muayenesi tabii ki ve ultrasonda bizim bulduğumuz işte mesanede ne kadar idrar kaldığı, prostat büyüklüğü, mesane duvar kalınlığı, trabekülasyonu gibi bulgular.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı, o zaman hani şunu diyebiliyoruz, hani tek başına P S A bir yol gösterici değil, mutlaka şikayetler varsa diğer testlerin de yapılması lazım.
Yok tabii. Evet. Kesinlikle.
Peki şikayetler yoksa hani mesela kadınlarda e, meme kanseri için yıllık taramalar uygulanır ya da bu kolon kanseri için taramalar uygulanıyor.
Evet.
Diyelim hiçbir şikayetimiz yok. Biz prostat için bir ultrason taraması yaptırmamıza gerek var mı?
Prostat için demeyelim de prostat kanseri için.
Hı hı.
Prostat ya da prostat büyümesi kendini getiriyor doktora. Onun şikayetleriyle geliyor zaten.
Hı hı.
Prostat kanseri taraması ile ilgili prostat kanseri çok aslında geniş felsefi bir konu. Bazı kılavuzlar te-, ta-, taramayı öneriyor. Bazıları taramayla erken tanı konan hastaların aslında hastalığın sürvisini etkilemeyeceğini, boşa taramalı yapıldığını iddia ediyor. Ama bizim özellikle Amerika ve Avrupa'daki kılavuzlar ailede risk faktörü yoksa elli yaştan sonra her erkekte bir P S A ve parmakla rektal muayene öneriyor.
Öneriyorlar.
E, zencilerde ve ailesinde, amcasında, babasında kan bağı olan herhangi bir erkekte prostat kanseri varsa bu yaş kırka düşürülmüş durumda. Yani kırk yaştan sonra bir P S A ve parmakla rektal muayene.
Hı hı. Hı hı.
Peki hocam, prostat büyük.
Evet.
Büyük prostatların kansere dönüşme riski var mıdır yoksa ikisi farklı hastalık mıdır?
Prostat kanser, prostatı bir kabuk, kalın kabuklu bir mandalina gibi düşünebilirsiniz. Kanser yüzde doksan oranında kabukta çıkar.
Hı.
Prostatın büyümesi ise, ise mandalinanın içindeki yemişle ilgilidir.
Hı hı.
Aslında ikisi aynı organın hastalığı olmakla beraber farklı bölgelerin hastalıkları.
Hı hı.
Ama hastayı doktor götüren prostatın büyümesi esas.
Hı hı.
Ve tarama testleri tabii. O yüzden prostatı büyüyen hastalarda prostat kanseri yakalama ihtimalimiz daha yüksek oluyor tabii ki.
Hı hı. Peki hocam, çoğu kişi merak ediyor. Mesela prostat büyümesi ortaya çıktı şu olarak. İlaçlar bu büyümeyi geri getirebilir mi yoksa tamamıyla şikayetleri mi düzeltir? Yani biz prostat büyümesiyle diyelim başvurduk. İlk planda herhalde herkes hemen ameliyat vesaire demiyor. İlaç veriliyor. O ilaçların da özellikle bize de hastalar çok geliyor. Verilen ilaçların bir kısmı da tansiyonla, tansiyonu düşürüyor, ediyor vesaire, o tür sıkıntılar da oluyor.
Tabii tansiyon, evet.
Prostat büyümesi saptandı. İlk planda ameliyat mı yoksa ilaç tedavisi mi?
Şimdi prostat büyümesi şikayetinden gelen hastalar aslında üç dönemde izlenebilir. İdrarını zor yapan, işte gecesi kalkan hastalara ilk önce bazı önerilerde bulunuyoruz. İlk basamak öneri, ilaç da başlamadan bazı hayat şekillerini değiştirmesi öneriyoruz. Mesela gece yatmadan önce mutlaka tuvalete kalkmasını, akşam yemeğinden sonra fazla su içmemesini, karpuz, mümkünse alkolü kısıtlamasını, işte dondurma gibi falan sulu şeyleri akşam yemeğinden sonra pek almamasını öneriyoruz.
Hı hı.
Acılı baharatlı şeyler yememesini öneriyoruz. Tabii iyi bir diyet. Bu sizin de önerdiğiniz işte tuzsuz, işte zeytinyağı ağırlıklı Akdeniz tipi bir diyet öneriyoruz.
Hı hı.
Bunlara rağmen hastanın şikayetleri geçmiyorsa, şikayetleri ciddiyse, semptom skorlarımız var böyle şikayetleri değerlendirmemiz.
Hı hı.
Onlara ilaç başlıyoruz. İki tip ilaç var. Bir mesane boyunu genişleten, sizin dediğiniz gibi genişlet, damarda da genişlettiği için tansiyon düşüren ilaç. Etkili bunlar, oldukça etkili ilaçlar. Ama onlar hastalığı tedavi etmiyor aslında.
Hı hı.
Hastalığın şikayetlerini e, azaltıyor. Bir süre idare ediyor ama prostat bu dönemde büyümeye devam ediyor.
Yani şöyle bir ilaç var mı mesela? Biz prostatı ölçtük, belli bir gramajla saptadık. İlaç tedavisi verdik. Aa, baktık takiplerde gramaj düşmüş. Hani böyle bir te- ilaç var mı?
Evet. Öyle bir ilaç da var. Bir hormon var. beş alfa redüktaz inhibitörleri.
Var mı? Hı hı.
E, bunlar da e, prostatın içindeki testosteronun dihidrotestosterona dönüşmesini engelleyerek yaklaşık altı ayda yüzde otuz kadar bir prostatta küçülme yaratıyor.
Hı hı. Yaratıyor.
Ama o, o da işte belli bir süre etkiliğini gösteriyor.
Hı hı.
Yine bir, o ikinci dönem ilaca başlayıp bir süre, birkaç yıl, belki daha uzun süre e, e, fayda gören hastalar sonra karşımıza ameliyatlık olarak geliyorlar.
Hı hı.
Hocam peki bir ameliyatla ilgili de benim de kafamda çok soru işareti var. İzleyicilerin de eminim vardır.
Evet.
Niye? Çünkü prostatla ilgili bir büyüme oldu. Ameliyat dediler. Aa, ne oldu? Açık ameliyat yapalım, robotik yapalım, green light, blue light.
Evet.
Yani bakıldığında hepsi tek ameliyat değil mi aslında bunlar?
Kafa kadar karışıyor, evet.
Yani insan...
Aslında bir kere yine ayırmak lazım.
Hı hı.
Prostat büyümesi ve kanseri apayrı şeyler. Tabii tabii tedavileri de apayrı, şikayetleri de, bulguları kanseri de apayrı.
Apayrı şeyler. Hı hı. Hı hı.
Ee, robot büyümesine dediğim gibi önce önlemler, medikal tedavi.
Büyümesinde ne yapıyoruz hocam mesela? Hı hı.
Medikal tedaviye yanıt vermiyorsa, mümkün olduğu kadar sonuna kadar medikal tedavide ısrar ediyoruz. Yanıt vermiyorsa, böbrek yetmezliği geliştiyse, ve mesanede taş varsa, kanama yapıyorsa, sık sık enfeksiyon yapıyorsa artık o zaman ameliyat zamanı gelmiştir.
Hı hı.
Ameliyatlarda da prostat büyümesinde kanser değil, ameliyatlarda da iki yöntem var, açık ve kapalı. Açıkçası artık daha çok açık ameliyat yapmıyoruz.
Yapılmıyor.
Elimizde lazer, plazma kinetik, turpe gibi pek çok seçenek var.
Yani ben şöyle bir şey du- duydum. Hani ne kadar doğru. Eğer kütle çok büyükse böyle bu lazer çok da etki etmiyor falan diyorlar. Var mı öyle bir şey?
Lazer, lazerler şimdi lazerlerin tipleri var. Onlar da yeni yeni tipleri çıktı. Bir zaman da firma ismi vereceğiz şimdi ama mesela Holmium yak lazerin kullanıldığı HoLEP, HoLEP e, büyük prostatlarda etkili.
Hı hı. Hı hı.
Yeni teknikler çıktı bu konuda. Açık ameliyata pek gerek bırakmıyor.
Hı hı.
E, Green Light yine adını vereceğiz ama e, o daha küçük prostatlarda bir lazer.
Green light, green light bir lazer mi aslında ya? Lazer.
Hepsi bir lazer. Green light, red light, blue light bir sürü lazer firma çıkartıyor.
Lazer. Ha. Aslında yani yani bunlar isim olarak hani işte yeşildir, mavidir, sarı olarak geçse bile aslında yapılan temel ameliyat aynı.
Aslında ama tabii
Oraya lazerle siz müdahale ediyorsunuz.
lazer, laz, bir, bir kısım lazer buharlaştırıyor. HoLEP gibi enükleasyon yapılan şeylerde dokuyu çıkartıyor.
Hı hı.
Açık prostatta yapılan şey gibi dokuyu çıkartıyor.
Hı hı.
Tabii lazer teknolojileri, pahalı teknolojiler yapılabilir, yap, yapılabilir.
Evet.
Bizim ama hala altın standart en sık gördüğümüz hasta grubu işte altmış yüz gram arası en sık altın standart prostatın kazınması, kapalı yöntemden kazınması hem daha fiyat uygun hem oturmuş bir yöntem, bilinen, hala kılavuzlarda altın standart olarak gösterilen, özellikle bipolar enerjiyle yapılan.
Hı hı. Peki hocam ne kadar idare edecek? Sonuçta orada bir doku var. Küçük küçük de olsa büyüyor. Siz orayı kazıdığınızda yine belli bir doku bırakıyorsunuz.
Evet.
E, O, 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 o tekrar büyüyecek.
Kesin kabuk kalıyor, kabuk kalıyor. Evet.
Peki mesela siz bu işlemi yaptığınızda tekrar tekrar işlemler gerekiyor mu?
Evet. E, green light, lazerle, lazerle e, buharlaştırma ile ilgili güzel bir benzetme var Almanya'dan bir hocamın. İyi bir berbere ufak ufak saçları kestirmek gibi der.
Hı.
Mesela açık prostatta ka- ka- kafayı sıfıra vurmak gibidir belki.
Evet.
İşte arası, diğerleri arası. Yani öyle bir lazerle buharlaştıracağım, buharlaştıran bir erkeğin yani iki üç yıl sonra tekrar bir işleme ihtiyacı olduğunu düşünebilir. Kazıma yöntemi bir beş on sene idare ediyor. Açık prostatın on seneden fazla gidebileceği söylenebilir.
Söylenebilir.
Yaklaşık, yaklaşık.
Peki ameliyattan sonuçta ameliyat öncesi alınan bazı ilaçlar vardı. Ameliyattan sonra bu ilaçlara devam ediliyor mu peki?
Ameliyattan sonra ilaçları kesiyoruz. Kesiyoruz.
Kesiyorsunuz.
Hı hı.
O prostat ilaçlarına, o alfa, yani mesaneyi genişleten, tansiyonu düşüren ilaçları kesmeye çalışıyoruz.
Peki bu bahsettiğiniz ameliyat çeşitlerinde mesela aynıları kanserde de uygulanıyor mu yoksa kanser ameliyatı bambaşka mı?
Evet. Kanser konusu apayrı.
Tamam.
Eğer kanser metastatik bir kanserse, yani bütün prostatı çıkartamayacağımız vücuda yayılmış bir kanserse hastanın işeme şikayetlerini rahatlatmak için kazıma işlemi yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama o kanser tedavi etmiyor. Hastanın işemesini rahatlatmak, idrara çıkışını rahatlatmak için yapılan işlemler oluyor.
Evet. Hı hı.
Yoksa prostat kanseri tedavisi apayrı. Yani prostat büyümesiyle ilgili konuyu kapatırsak diğer konuya o, geçebiliriz o zaman.
Evet. E, an, yani şunu merak ediyorum yani sonuçta şeyde ötekinde prostatta ufak ufak kazımalar yapıyoruz dedik.
Evet. Evet. Evet.
Eğer benim prostat hiperplazisi dediğimiz e, bir büyüme varsa ama evet aynen a, aynen öyle ama kanserde ne yapıyoruz?
Tabii. Mandalina'nın içini kazıyoruz. Mandalina yemişini alıyoruz. Evet.
Olduğu gibi.
Kanserde kabuğuyla mandalina düşünün.
Yani,
O kabuğuyla beraber bütün hepsini alıyoruz.
olduğu gibi alıyorsunuz.
Meni kesecikleri, lenf bezleri hepsini alıyoruz.
Hı hı. Peki sonrasında kişinin yaşantısında neler değişiyor? Mesela prostat e, kanserini yenen bir kişi ameliyat oldu. Bu çocuk sahibi olabilir mi mesela?
Yani artık prostat kanseri ameliyatlarından sonra şeyler kesildiği için testisten e, prostatın içine geçen yollar vaz deferensler kesildiği için meni çıkmaz zaten.
Hı hı.
Meni çıkmayacaktır.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla normal yollarda olmaz ama testten, tüp bebek testten alınıp yapılabilir ama o yaş hastaların çok ilgisi olmuyor tabii o konuya.
Aa, tüp bebek. Tüp de. Hı. Yani hı, e, evet.
Sertleşme daha önemli. Cinsel yaşam daha önemli hale geliyor. Tabii radikal kanser ameliyatlarından sonra kabuğuyla beraber alındığı için penise de giden sinirler kabuğun hemen iki yanından geçtiği için onlar bir, bir miktar zedeleniyor. Bazen onları da almak zorunda kalıyoruz. Biraz daha ilerlemiş, prostatın dışına çıkmış, kabuğun dışına çıkmış tümörlerde o tümör dokusu bırakmamak için onları da alıyoruz bazen.
Hı hı. Hı hı. Ya ba- bayağı radikal bir ameliyat yapılıyor tabii.
Tabii radikal adı, adı üstünde radikal prostatektomi oluyor o zaman.
Hı hı. Peki e, prostat kanseri genelde mesela iyi huylu mudur, kötü huylu mudur?
Evet. Evet. Yine bir, bir hoca, hoca eski hocalarımdan benzetme yapacağım.
Hı hı.
Bu yaşta, o yaşta kanser olacaksanız prostat kanseri olun derler. Çünkü doubling time'ı, yani tümörün iki katına büyüme hızı en büyük, en uzun olan tümörlerden.
Uz- uzun sürede.
üç dört yıl. Yani bir santim bir tümör iki santime çıkması üç dört yıl oluyor.
Hı hı. Ama metastaz şeyi kapasitesi her zaman var herhalde.
Evet, tabii kanser olduğu için her zaman var ama erken evre organı sınırlı yakalanmış bir kanser hastasının o hastalıktan ölme ihtimali çok düşük.
E, peki hocam sonuçta hani hep bahsederler ya mesela kalp dostu böyle sebzeler, meyveler vardır, yaşam vardır, yok karaciğer dostu, mide dostu.
Evet.
Prostat dostu böyle besinler vesaire var mıdır?
Bir kere evet, prostatla ilgili özellikle Amerika'dan yapılan çalışmalar, özellikle bu size iyi gelmeyen şeyler prostatla iyi gelmiyor. Kalbe iyi gelmeyen şeyler prostatla kesinlikle iyi gelmiyor. Böyle Amerikalıların yaptığı well done etler, işte McDonald's tipi ürünlü yemekler, onlar prostat içinde hiç iyi değil ve o tip beslenenlerin özel, prostat kanserine yakalanma riskinin yüksek olduğunu söyleniyor. İyi gelen şeyler yeşil kırmızı sebze meyveler, brokoli, karalahana, Likopen içeren şeyler, domatesin böyle hafifçe kızartılıp e, ısıtılıp yenmesi, yenmesi.
Özellikle kabuk, kabuklu, kabuklu şekilde yenmesi.
Evet, fındık fıstık gibi e, tohumlu yemişler.
Hı hı.
Onlar prostata iyi gelen şeyler.
Hı hı.
Hastaların uzak durması söylediğimiz şey o kızartma etler, o velden iyi pişmiş etler, uzak durması söylediğimiz şeyler.
Evet. Ya, yani mangal yemesinler mi?
Evet, evet, azaltmak lazım.
Ya, yani ona dik- dikkat etmek lazım.
Evet. Kesinlikle.
Hocam prostat kanserinden devam edersek sonuçta hani bir prostat büyümesi vesaire gördük ya da kanserden şüphelendi. Ondan sonra tanı için herhalde bir biyopsi işlemi yapılıyor.
Evet.
Biyopsinin de ben şöyle duydum. Gerçekten biyopsi sonraları ciddi sıkıntılar, enfeksiyonlar vesaire olabiliyormuş.
E tabii, evet. Evet. Sepse giren.
Ee, bunları önlemek için hani neler yapmak lazım?
Evet.
Mesela biyopsi standart bir işlem midir? Tecrübe gerektiriyor mu? Ee, insanlar biyopsiden korkmalı mı? Ya da diyelim biyopsi sonrası enfeksiyon oluştuğunda insan o enfeksiyon rahat geçirilebiliyor mu? Yani benim tanıdığım ne oldu? Çok kötü seyretti enfeksiyonu.
Tabii sepse gidip yani yoğun bakıma gidenler diyoruz tabii.
Hı hı.
Çünkü makattan girilip yani kirli bir yerden girilip yapılan bir işlem. Ne kadar temizleseniz temizlenmiyor.
Hı hı.
Kültür alanlar var orada anüsten. Bir kere şimdi bir prostat hastası geldi karşımıza, P S A'sı yüksek.
Hı hı. Evet.
Yaşına göre işte dansitesi yüksek. P S A önce bir M R yapıyoruz aslında.
Evet.
Artık iyice kullanımımıza girdi. Türkiye'de çok yaygın M R makineleri. Önce parmakla muayene tabii.
Hı hı.
Parmakla muayene hala M R'dan falan hepsinden çok daha üstün. Çünkü normal prostat dokusu şöyle ele gelir.
Hı hı.
Yumuşak.
Yumuşak.
Kanser olduğu zaman şöyle kemik gelir ele.
Kemik kemik gelir.
Kemik gibi gelir. Tabii her hastada olmaz ama bunu bulmak çok önemli. Oraya yönelik de özellikle biyopsi almak lazım. M R'ını da gördük, muayenesini yaptık.
Hı hı.
Ondan sonra biyopsi planlıyoruz. Biyopsi birkaç şekilde yapılabiliyor. M R'a göre M R füzyon biyopsi yapılıyor. Sonuçta yapılan şey hepsi aynı. Anüsten, makattan girilip
Yani evet. Biyopsi yapmadan hiç operasyon yaptığınız hastalar oluyor mu?
ama elimizde belge olması lazım.
Hı hı.
Bir belge, kanser belgesi olmadan böyle büyük bir ameliyat yapılmıyor.
Yapılmıyor. Yani mesela metastaz bulgusu vardır, şudur budur vesaire.
Yapılmıyor, evet. Metastatik hastada zaten ameliyatın çok fazla yeri yok.
Yok.
Yani az miktarda metastaz olduğunda yapıyoruz, yine yapıyoruz ama e, yine elimizde kemoterapi falan vermek için bir belge lazım.
Hı.
Her halükarda biyopsi, biyopsi kaçınılmaz ne yazık ki.
O, o, evet, bir, ka- kaçınılmaz ama herhalde biyopsi sonrası da çok koruyucu bir antibiyotik tedavileri vesaire verilmesi gerekiyor.
Kaçınılmaz. Evet. E, anüsten biyopsi önerenler var. E, e, şey, kültür önerenler var.
Hı hı.
Biz her halükarda birkaç gün önce antibiyotik başlıyoruz.
Hı hı.
İşlem sabahı antibiyotik yapıyoruz ve laman yapıp da hastaya sokuyoruz. Her şeye rağmen yine sepse giren, ateşte yükselen, kanamaları, ciddi kanamaları olan hastalar oluyor.
Hı hı. Hı hı. Yani o risk var ama sonuçta siz biyopsiyle tanıyı koyduğunuzda ve zamanında müdahale ettiğinizde ne oluyor? Kanseri
Tabii erken evre, ilk bir iki evre, bir, birinci, ikinci evredeki kanserde ya bir, kolay kolay yani ölüm söz konusu olmaz.
olmaz şey olarak.
yüzde doksan doksan beş düzgün bir tedaviyle hastalıksız sağlık kalım öneriyoruz hastalara.
Genelde en sık elli yaş üzerinde mi saptıyorsunuz?
elli yaşta daha genç olanlarda hastalık daha kötü seyrediyor.
Daha gençte. Yani çünkü şey var anladığım kadarıyla, mesela prostat büyümesi tam altmışlı yaşlardan sonra herkeste mutat oluyor şey olur ama kanser hali çok da bir yaş dinlemiyor.
Evet.
Farklı farklı yaşlarda da olabilir.
Daha genç yaşlarda olanlarda daha hızlı ilerliyor hastalık. Ama en sık elli altmış yaşlarından sonra görüyoruz. doksanlı yaşlarda yapılan seksen doksan yaş arasındaki otopsilerde, patoloji incelemelerde hastaların yüzde doksanında kanser odakları olduğu tespit edilmiş. Aslında prostat yaşlandıkça kanserleşen, şekli, morfolojisi bozulan bir organ.
Hı. Hı. Ya.
Ama bunların hepsi klinik olarak karşımıza gelmiyor.
Hı hı.
İşte o yüzden acaba bütün hepsini tedavi etmek lazım mı?
Evet.
Bazılarını gözlesek nasıl olur? Bir, bir kısım hastayı gözlüyoruz hatta.
Evet. Ama burada herhalde şeyinde kırklı yaştan sonra check-up'ın da önemi, önemi,
Kesin tabii tabii. Aile risk faktörü varsa hele mutlaka kırk yaştan sonra P S A ve muayene, parmakla muayene.
önemi var. Şey içinde, prostat büyümesi için de elli yaştan sonra mı dediniz?
Şikayetleri varsa da erken de gelirler.
Şikayet, tamamıyla şikayet, tamamıyla şikayete bağlı.
Tabii şikayet her zaman tabii ama yine de elli yaştan onların fark etmediği şikayetler olabilir.
Hı hı.
Onlara normal gelebilir.
Hı hı.
Gecede üç kere kalkmak yani normal diyebilir. Ama o şeydir tabii.
Mesela şimdi şeker hastalarında da aynı şey oluyor vesaire, yani birbirine karışabiliyor sonuçta yani bakıldığında.
Tabii karışabilir, karışabilir. Tabii. Hatta belki prostatı hiç yoktur. Şeker yüzünden kalkıyordur. Prostatım var diye gelir hasta.
Hı hı.
Öyle hastalar da oluyor. Onları yönlendiriyoruz dahiliyeci doktorlarımıza.
Hı hı.
Yani o, o şekilde şeker hastası tanısı konanlar da oluyor.
Peki hocam mesela bu prostat büyümesi sadece genelde hani işemeyle ilgili sıkıntılar vesaire mi yapıyor?
Evet.
Mesela bir cinsel fonksiyon bozukluğu vesaire yapar mı? Ereksiyon fonksiyon bozukluğu yapar mı prostat büyümesi? Kendini o şekilde gösterebilir mi?
Evet. Şöyle aslında. E, aslında ikisinin birbiriyle ilgisi yok. Ama ilgisi olan şey yaşlanmak.
İlgisi yok. Hı hı.
Yaşlandıkça iki sorun da aynı yaşların hastalığı, aynı hemen hemen hormonal değişiklikler, aynı psikolojik, e, çevresel faktörler. O yüzden beraber kardeşçe gözüken hastalıklar aslında.
Yani şöyle oluyor aslında, insanlar diyelim bir cinsel fonksiyon bozukluğu için hastaneye geliyorlar ama sebebi prostat olmasa bile gelmişken prostatı görmüş oluyorsunuz.
Evet. Tabii. Tabii tabii gelmiş. E soruyoruz onlara. Kaç kere kalkıyorsun gece?
Ama evet, birebir bir bağlantı yok ama.
Tazyik nasıl? E, direkt olarak yok. Tabii hormonal değişiklikler, aynı hormon değişiklikleri, aynı çevresel faktör, aynı beslenme kötülükleri, aynı egzersiz yapmama şeyleri, aynı kilolar.
Hı hı.
Hepsinin fizyopatolojisi sizin kalp hastalıklarından da aynı şey olduğu gibi. Tabii hepsi aynı et, altında aynı, aynı yatan sebepler.
Kesinlikle. Yani şimdi şey var burada tabii, sağlıklı yaşam çok önemli. Şimdi siz de aynı şeyi bahsettiniz. Hani dediniz ki kalple ilgili sağlıklı yaşam için ne öneriyorsunuz? Aslında prostat için de öyle. E, geçenlerde bir nefroloji hocamızı konuk etmiştik.
Tabii kesinlikle. Evet.
O da aynı dedi. Siz kalp için ne öneriyorsanız biz de böbrek için aynı öneriyoruz.
Tabii evet.
Ve onkolojiden hocamız vardı, onu önerdi.
Tabii.
Aslında siz sağlıklı yaşam kaidelerini çok düzgün bir şekilde uyguladığınızda sadece kalbinizi korumuyorsunuz, böbreği koruyorsunuz, ciğerlerinizi koruyorsunuz, prostatı koruyorsunuz, böbrekleri koruyorsunuz.
Evet.
Hepsini koruyorsunuz aslında baktığınızda. Hocam biz de programda bizim zaten Temel hedeflerimizden bir tanesi biz sağlıklı yaşam için ne yapıyoruz, neler yapıyoruz, onunla ilgili biz öneriler de sunmaya çalışıyoruz.
Evet.
Mesela gelen konuklarımız da biz genelde örnek teşkil ettikleri için biz soruyoruz. Sağlıklı yaşam için ne yapıyorsunuz hocam? Mesela kendi sağlığınız için.
Evet. Şimdi e, ufak bir kızım var. Bir kızım on bir, bir kızım üç yaşında. E, onunla biraz yoğun vakit geçirdiğim için spor yapmaya çok vaktim olmuyor.
Olmuyor.
Onun peşinde koşturuyorum. Onunla uğraşıyorum ama spor yapmak gerekiyor. Evimde yüzme havuzu var yani sitemizde ama kullanamıyoruz uzun zamandır.
Hı hı.
Çocukların peşinde koştuğumuz için.
Hı hı.
Ama herhalde bir yüzmek, yürüyüş yapmak gerekiyor.
İşte bir kez şeyde çok şanslıyız mesela, kilodan çok şanslıyız.
E, ona dikkat ediyoruz, evet.
Ee, şunu merak ettim, yeri gelmişken sorayım. Kilolu kimselerde sonuçta organlarda bir büyüme oluyor. Kilolu kişilerde prostat daha büyüktür diyebilir miyiz?
Kesinlikle o da, o da daha yağlı ve şey oluyor.
Ba- bağlantı var yani.
Kesinlikle yağlı, daha yağlı ve şey oluyor.
O, o zaman zayıf kalıyoruz.
Büyük oluyorlar.
Sizin, sizin gibi zayıf kalıyoruz hocam.
Kesinlikle evet. Evet, sizin, sizin gibi, evet, teşekkür evet, sizin gibi şeyler.
Ee, gerçekten hani program öncesinde yaptığımız sohbette sağlık karneniz gayet güzel. Tabii bahsettiğiniz biraz sporla ilgili biraz eksiğimiz var.
Peki, teşekkür ederim. Evet.
Ee, onun dışında tetkiklerinizi de yaptırmışsınız. Ee, mümkün oldukça doğal beslenmeye çalışıyorsunuz. O, o konuda önemli. Ee, uykumuz iyi. Yani uyku üzerinde çok duruyoruz. Genelde su tüketiyoruz. Ee, demek ki birazcık daha egzersiz üzerinde, egzersiz üzerinde kalırsak, biraz egzersizi arttırırsak o zaman daha güzel bir e, sağlık karnesi notunu yakalayacağız.
Evet, evet. Evet, hep beraber. Evet, umarım.
Ben yine de hani baktığımızda sizin güzel bir notunuz var ve bu not karşılığı ben kanaat notumu da ekleyerek hocam, hocam size bir <laughs> takdir belgesi takdim edeceğim.
Teşekkür ederim. Evet, sınıfı geçeriz. Evet. Teşekkürler.
<laughs> Yani bizim buradaki hocam amacımız şu, biz insanların sağlıklı yaşam kaidelerini anlattığımızda diyoruz ki herkes kendi karnesini doldursun.
Sınıfı geçtik. Peki, teşekkür ederim.
Sağlıklı yaşam notu ne? Çünkü siz bu notu ne kadar yüksek tutarsanız, ne kadar sağlıklı yaşarsanız ne olacak? Hastalıklardan korunmanız o kadar fazla olacaktır. Ve tabii diyelim iyi bir nota sahibiz, önemli olan o notu o şekilde yüksekte tutmak. Zikzakların olmaması lazım.
Evet.
Hocam çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Evet, ben teşekkür ederim.
Şimdi programın sonunda izleyicilerimize söylemek istediğiniz herhangi bir mesaj var mı?
Ben teşekkür ederim. Evet. Ya prostat hastalıkları hastalıklarında erken tanı önemli. Belirttiğimiz gibi. E, her doktor gittiğimizde elli kırk elli yaşlarından sonra e, P S A'mıza, idrar tahlilimize baktırmalıyız. Şikayetlerimize, bu az önce belirttiğim şikayetleri de doktorlarımıza iletmeliyiz ki onlar gerektiğinde uzmanlara yönlendirsinler. Ve muayeneden ve biyopsiden de kaçınmamalıyız.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Evet.
Evet, bir çırpıda programın sonuna geldik. Bugün ne konuştuk? Bugün her yönüyle prostatı konuştuk. Prostat büyümesi, kanseri, nasıl şüpheleneceğiz, nasıl, hangi durumlarda doktora gitmemiz lazım, nasıl tedavi ediliyor? Bunların hepsini bu programın tekrarıyla beraber YouTube kanalımız olan D R Ahmet Karabulut'tan izleyebilirsiniz. Ayrıca sonraki programlar için sorularınız olur, görüş ve öneriniz olur. Mutlaka bize web sayfalarımızdan ve sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşın. Ne diyoruz? Bir sonraki Sağlık Karnesi programında tekrar görüşelim diyoruz. Mutlu ve sağlıklı günler. Hoşça kalın.
Türkiye'nin spor markası AirLife, Profesör Doktor Ahmet Karabulut ile sağlık karnesini sundu.